Selamünaleyküm hocalarım. Neymiş konumuz? Harf-i cerlerin anlam değişmesi. Bir de fe'ale kalıbı. 29. haftadayız. İnşallah iyi gidiyordur. Bundan sonra size her hafta bir tane metin vereceğim. Bir tane yeterli. Şimdi harf-i cerler nedir? Harf-i cerler bir şeyin içinde, üstünde, ondan gibi ifadeler değil mi? Min, minel beyt, evden, ilel beyt, eve, alel beyt, evin üstünde gibi anlamları var bu harf-i cerlerin. Şimdi bunlara biraz daha bir için teknik detayına gireceğim ben. Şimdi bi harfi ceri, tamam mı? Şu bi harfi cerinin 3 tane farklı anlamı var. Aslında daha fazla bunlar da ben size önemli olanlarını veriyorum. Zehebtu bil hafile. Otobüs ile gittim. Yani otobüs vasıtasıyla gittim anlamında. İle anlamı var. Ketebtu bil kalem. Kalem ile yazdım. Yani kalem vasıtasıyla yazdım anlamında. İkinci anlamı ettirgenlik anlamı var. Tamam mı? Zehebe ne demek? Gitti. Zehebtu bihi onunla gittim değil de onu götürdüm anlamına geliyor. Yani o gitmek fiilini şey yapıyor. Ettirgenlik hale getiriyor. Tamam mı? Harace bihi onu çıkardı oluyor. Câe bit tıfıl çocuğu getirdi. Bakınız ne yaptı? Bir harfi ceri ettirgenlik anlamı verdi. Gelmek, getirmek. Gördünüz mü? Câe bit tıfıl çocuğu getirdi. Diğer anlamı da bedel, karşılıklı. Mesela essemek bi aşra lira, balık 10 liraya, yani 10 lira karşılığında, bedelinde anlamında, tamam mı? 10 lira ile değil. Katlun nefs bin nefs, cana karşılık can öldürme. Yani bu can ile can değil, cana karşılık, onun bedeline. Yani tamam mı? Can öldürdün, onun karşılığı olarak ben de seni öldürüyorum anlamında. En nefs bin nefs, tamam mı? Bu bir terimdir. En nefs bin nefs. Şuradan siz kendiniz yapın. Şimdi ala harfi cerine bakalım. Ala normalde üzerine demekti. El kitabı ala raffi gibi. Kitap rafın üzerindedir. Bir de vaciptir, yapmamız gerekir, yapmak gerekir gibi anlamı var. Aleyke yapman gerekir sen. Tamam mı? En tezhebe gitmen gerekir. Şuradaki şeddeyi silelim. Aleyke en tezhebe. Niye geçmiyor Arap klavyesine? Ha. Aleyna ise bizim yapmamız gerekir. Aleykum size vaciptir. Sizin yapmanız gerekiyor demek. Geldik li harfi cerine. Li harfi cerinde bunu da şöyle bir kırmızılayı verelim de biraz şekilli olsun değil mi? Li bir aidiyet anlamı var. Şurada renk farkı olduğu için bu li Ahmet'i böyle tuhaf yapıyor. Li Ahmet aidiyet. Edderrace bisiklet li Ahmet. Ahmet'e ait yani Ahmet'in oluyor.
Es-seyyaratu li, araba benim. Tamam mı? Ve sebtu li ahruce sebep gösteriyor. Çıkmak için sıçradım. Eteytu li ders, ders için geldim. Bakın burada için anlam var. Unutmayın, li'yi hep için gibi gösteriyorlar ama içinden fazla aidiyet anlamı vardır. Tamam mı? Limenel kitap, kitap kime ait gibi. Li hep aidiyet anlamı daha çok aslında rastlanır. Fi harfi cerine geldik. Fi normalde içinde demek biliyorsunuz. En çok karşılaştığımız anlam içindedir. Ama ikinci sık anlam da arkadaşlar hususunda anlamına gelir. Mesela el aduvu fil mel'ab, düşman stadyumda diyoruz. Tamam. İçinde. Diğer anlamı ne? Hususunda, konusunda. Mesela ufekkiru fil ahire, ahirette düşünüyorum değil. Ahirette değilsin, buradasın. Ufekkiru fil ahire, ahiret konusunda düşünüyorum. Men yetekellem fihi, o hususta kim konuşuyor bakınız. Onun içinde kim konuşuyor değil. O hususta. Fi hususunda anlamı da var. Tamam mı şeyde? İçinde anlam olduğu kadar. Şimdi gelelim diğer meseleye. Harf-i cerler bazen de ne oluyor biliyor musunuz? Geliyor fiile apayrı anlam veriyor. Ne zaman ne anlam vereceği belli değil. Bunu ezberlemek zorundayız. O fiili ezberlerken. Her fiilde yok bu. Bazılarında var. Mesela tövbe etti. Tâbe. Tâbe ala üzerine tövbe etti değil. Affetti. Apayrı bir mana çıktı bakınız. Selleme teslim etti. Tamam mı? Mesela sellemtul kitap. Kitabı teslim ettim. Selleme ala ile kullanırsanız selam verdim. Mesela sellemtu alel ustad. Hocaya selam verdim oluyor. Sellemtul ustad derseniz hocayı teslim etti anlamına gelir. Kâme ayağa kalktı. Kâme bi düzenledi, organize etti demek. Tamam mı? Kâme bi hafl tören düzenledi. Kada hüküm etti, hüküm verdi. Kada ala ortadan kaldırdı. Bakın hiç bir anda bambaşka bir anlam çıkarıverdi, getirdi sizin karşınıza bu harfi cerler. Tekrar söylüyorum, bunlar ne yapacağı belli değil. Ezberlemeniz gerekiyor bu şekilde. Fe'ale kalıbına gelelim şimdi. Fe'ale kalıbı ettirgenlik anlamı ifade ediyor. Aynen öteki ef'ale gibi. Harace çıktı, harrace çıkardı. Sehule kolay oldu, sehhele kolaylaştırdı. Kasura kısa oldu, kassara kısalttı. Tamam mı? Hep böyle ettirgenlik anlamı kazandırıyor. Burayı kendiniz yapın veya manasında yazın. Şimdi bunların çekimine gelelim. Burayı ezberlemek zorundasınız. Fe'ale, yufe'ilu, fe'il, tef'il. Tamam mı? Bunu ezberlemek zorundasınız. Örnek çekimler. Kettebe, yukettibu, kettib, tektip'teki bu T harfi şey olmuş. Tektib. Harrace, yuharricu, harric, tehric. Seketeyi kendiniz yapın. Bunların çekimini bilmek zorundasınız arkadaşlar. Tamam mı? Fe'ale, fe'ala, fe'alu, fe'altuma, fe'altum bunları bilin. Ezberlemek zorunda değilsiniz ama bilin. Yeni kelimelerde burada niye böyle yapıyoruz? Aşağıdaki diyalogu Her gün arkadaşınızla sesli olarak uygulayınız. Vecede yecidu buldu. Bulmak kelimesi Türkçedeki gibi arkadaşlar, tamam mı? Hem şey bulmak, mesela kitabı buldum diyorsun, bir de seni güzel buldum. Seni güzel buldum derken gidip arıyor muydun? Yani bence öyle anlamda bulmak değil mi? Arapçada öyle. Vecettul kitap, kitabı buldum. Vecettuke zekiyen mesela seni zeki buldum. Vecettuke tavilen seni uzun buldum. Her iki şeyi var. Anlam var. Merra yanından geçti demek. Murur. Merra bi ile kullandığınızda uğramak anlamda. Kada daha önce vermiştik size. Hüküm verdi. Kada ala yok etti. Ceale arkadaşlar biraz çok zorlayan bir fiildir bu bizi. Türkçe'de çünkü karşılığı yok. Mesela cealtul hacere fil beyt. Yani taşı eve koydum. Yani o eve yerleştirdim gibi bir anlam çıkıyor karşımıza. Böyle tam bir karşılık bulamıyorsunuz. Genelde yapmak, kılmak, hale getirmek gibi anlamları var. Mesela cealeni ebi mudiran. Babam beni müdür yaptı. Mesela tamam mı? Ceale yapmak anlamına geliyor. Gadibe yagdabu gadab. Arkadaşlar kızdı. Ala ile kullanacaksınız. Mesela sana kızdım derken gadabtu leke değil. Gadabtu aleyke. Ala ile kullanacaksınız, tamam mı? Kema dığı gibi. Mesela kema tera. Mesela akul kema tera. Gördüğün gibi yiyorum ifadesi var. Huna burada, hunake orada, orası. Mislu da isim tamlaması şeklinde kullanacaksınız. Mislul mudir. Misluke senin gibi. Şu ayeti de ezberliyoruz. Tamam mı? Ondan sonra diyalogda ne varmış? İndi tis'a lira haffid kalilen. Bende 9 lira var. Biraz indir. Hafada arkadaşlar indi, alçaldı. Haffada indirdi. Tamam mı? Ettirgenlik şey var. La es-si'r thabit. İzen a'tini hasa ve hubz. O zaman bana çorba ve ekmek ver. Sabit, Türkçedeki sabit ile aynı anlamda geliyor. Hepinize kolay gelsin.